Alanya Kalesi'ndeki önemli anıtsal eserlerden birisi olan Bedesten Çarşısı'nın restorasyon çalışması sürüyor.
Değil mi?
Hani Nimet Hanım olsun, Kantar Bey olsun.
%90'mış Nimet Hanım.
Siz olan hakikaten çok iyisiniz.
Güzel değil mi? İyi.
Yani o amaçla da hani elimizden geldiğince de.
Alanya Belediye Meclisi'nin 2016'da aldığı kararla restore edilmesi için hazırlanan projelerin Antalya Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'nun onayından sonra çalışma başlatılan Bedesten Çarşısı ve Yemek Müzesi'nde Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel incelemelerde bulundu. Başkan Yücel, aslına uygun restorasyonu hızla devam eden tarihi Bedesten'de incelemelerde bulunduk. Restorasyonu tamamlanan yemek müzemizin son durumunu inceledik. Tarihi eserlerimizi bir bir ayağa kaldırmaya devam edeceğiz dedi. Bedesten Çarşısı restoran çalışması öncesinde ünlü modacı Vural Gökçaylı'nın da hazırladığı, aralarından muz lifinden elde edilen kıyafetlerin yer aldığı çok özel bir defileye ev sahipliği yapmış, defilenin onur konukları arasında Rahmi Koç da yer almıştı.
İmamlara falan, öğretmenlere, imamlara.
Bunlar hepten müsaade edecek.